Rüzgar gibi geldi, geçti yıllarım, aynada kendimi tanıyamadım. Rüzgar gibi geldi, geçti yıllarım, aynada kendimi tanıyamadım. Son bulacak bir gün benim de hayatım, bu fani dünyada misafirim ben. Ah, son bulacak bir gün benim de hayatım, kiralık dünyada misafirim ben. Başroldeyim her sahnede, çok sevdiğim dostlar nerede? Dünya denen bu alemde, yalnızları oynuyorum. Başroldeyim her sahnede, hiç dostum yok, hepsi sahte. Dünya denen bu alemde, yalnızları oynuyorum. Bir anam var, bir çocuğum, bir meçhule gidiyorum. Hayat denen bu oyunda yalnızları oynuyorum. Bir anam var, bir çocuğum, bir meçhule gidiyorum. Hayat denen bu oyunda mutluluğu oynuyorum. Nice feryat gizli suskunluğumda, savaştım, çırpındım can pazarında. Nice feryat gizli suskunluğumda, savaştım, çırpındım can pazarında. Bir can borcum kaldı, o da Allah'a.
Kiralık dünyada misafirim ben. Ah, bir can borcum kaldı, o da Allah'a. Kiralık dünyada misafirim ben. Başroldeyim her sahnede, çok sevdiğim dostlar nerede? Dünya denen bu alemde yalnızları oynuyorum. Başroldeyim her sahnede, hiç dostum yok, hepsi sahte. Dünya denen bu alemde yalnızları oynuyorum. Bir anam var, bir çocuğum, bir meçhule gidiyorum. Hayat denen bu oyunda yalnızları oynuyorum. Bir anam var, bir çocuğum, bir meçhule gidiyorum. Hayat denen bu oyunda mutluluğu oynuyorum.